Merhaba arkadaşlar. Fiilimsilere sıfat fiille devam ediyoruz. Ee, şöyle bir şey yapalım. Eklerimize bakalım önce. An, en şeklini alabilir. Ası, esi şeklini alabilir. Maz, mez olabilir. Ar, er olabilir. Dık, dik, duk, dük olabilir. Hatta benzeşmeye uğrarsa tık, tik hallerinde görebiliriz. Ee, acak, ecek olabilir. Mış, miş olabilir diye e, sıfat ekleri, e, sıfat fiil eklerimiz burada. E, bunları şunu unutmuyoruz. E, bu pardon sıfat fiil eklerimizin hepsi kesinlikle fiil köklerinin üstüne geliyor. Bu eklerin hepsi önce fiil kök olacak, sonra e, sıfat fiil eklerinden olmak zorunda. Fiil kökünün üstüne gelmezse olmaz. Burayı zaten isim fiilde de söylemiştik. Burayı unutmuyoruz. Ee, şimdi şurada birkaç değineceğimiz e, önemli nokta var. Oralara bakmak istiyorum. E, acak ve miş ekleri. E, şimdi biz bunları gelecek zaman eki olarak ve duyulan geçmiş zaman eki olarak haber kiplerinde öğrenmiştik. E şimdi bir de karşımıza burada sıfat fiil eki olarak da çıktı. E, o zaman ben bu acak ve mişi nasıl ayırt edeceğim? E, haber kipi mi yoksa sıfat fiil eki mi? Bir haber kipi var. Şu şöyle yapalım. Gelecek zaman kipi, bir de sıfat fiil. İki görevi var. Gene aynı şekilde duyulan geçmiş zaman, bir de e, sıfat fiil eki. Nasıl olacak bunlar? Şu şekilde. Ee, az önce yine isim fiil anlatırken hep nasıl anlattık? Biri eylemin adı olmuş oldu dedik. Yani eylemin adı. İkisini bir söylüyorum bakın. İsim fiil. İkisini birlikte söylüyorum. Burada da sıfat fiil diyorum. E bir, e, bir sözcüğe sıfat fiil diyorsam o zaman hem sıfat olma özelliğini sağlayacak hem fiil olma özelliğini sağlamak zorunda. Hepimiz biliyoruz sıfat özelliği nasıl sağlanır. He, o zaman bu iki ek için benim için önemli olan ne olacak? Bu iki eki almış sözcüğün öncelikle sıfat görevinde kullanılmış olması lazım. Değil mi? Ki ben bu iki eki o zaman sıfat fiil eki diyebileyim. Ha yok, bana bu iki ek işin ne zaman yapıldığını anlatıyor ve bu eklenen ekler sözcük sıfat görevinde de kullanılmamışsa e o zaman haber kipi diyeceğim. Yani bu ortak ekleri almış sözcüklerin sıfat görevinde kullanılıp kullanılmaması onun sıfat fiil olmasını etkileyecek veya olmamasını etkileyecek. Buraya dikkat edeceğiz. E, hatta şurada bir tane örneğimiz var. Orada göreceğiz hep birlikte. E, bakalım şimdi altı çizili yerlere.
Altı çizili yerlere bakalım. Sözünü tutmayan insanlarla iyi anlaşabileceğimi sanmıyorum demiş. E, tutmayan, buradaki an en, e, şöyle yapalım. Tutmayan. E, fiil kök, olumsuzluk eki, e, kaynaştırma eki, buradaki an en, şurada gördüğümüz sıfat fiil ekinden. Bakalım şimdi nasıl insanmış? Sözünü tutmayan insanmış. O zaman burada ne yapmışım? Bunu hem sıfat görevinde kullanmışım, hem de tutmak fiil. E, o zaman bu sözcüğe sıfat fiil diyebilirim. Anlaştık. Ee, şimdi şuradaki örneğe bakmanızı rica edeceğim. Şurayı bir temizleyelim. Anlaşabileceğimi sanmıyorum. Evet, bunun arkasından ismi gelmemiş. Evet, burada bu sıfat görevinde değil. Ee, bunu siz de fark edeceksiniz. Ee, benim anlaşabileceğimi şöyle yapalım. Anlaşabilmek, acak ecek. Benim anlaşabileceğim. Buradaki ne bu? İm. Şöyle yapalım hatta. Şuradaki im ne oldu? İyelik eki oldu değil mi? Birinci tekil iyelik eki oldu. He, benim normal fiilim iyelik eki alabilir mi? İyelik ekini neler alıyor? İsimler alıyor değil mi? O zaman bu artık bir adlaşmış sıfat olmuş aslında burada. Ama o bizim için şu an önemli değil. Önemli olan şuradaki acak ecek ekinden sonra e, iyelik eki almış olması. O yüzden buna sıfat fiil demek zorundayım. Başka hiçbir şansım yok. Tamam, buraya dikkat. Evet, e, bazen e, şu dık dik ekini de göreceğiz. O da sıfat fiil eki e, görevinde kullanılıyor ama arkasından isim gelmeyecek bazılarında. E, o yüzden onu da aynı bu mantıkla onu da sıfat fiil diyeceğim. Çünkü mutlaka e, mesela şöyle bir şey olacak. Alabildiğim, alabildiğimi sanmıyorum gibi bir cümle kullanacağım. Buradaki dık dik de arkasından ismi gelmese de sıfat fiil ekimiz olacak. Şurada aldığı ekten dolayı e, böyle küçük istisnaları da var tabii ki de. Bunlara da dikkat edeceksiniz. Şimdi şurayı temizleyelim tekrar. E, buraya bir şey yaptık. Şimdi tanınmış yazardan bir imza istedim demiş. Tanınmış yazar. Evet, şimdi bu çok güzel olmuş. Buradaki mışmış ne normalde? Duyulan geçmiş zaman eki. Ama biz bir de bugün şimdi ne öğrendik? Sıfat fiil eki öğrendik.
Şimdi bunu ayırt etmenin başka hiçbir yolu yok. Bunun mutlaka arkasının ismi gelmesi lazım. Hemen bakıyorum. Nasıl yazar? Tanınmış yazar. Evet, sıfat görevinde mi? Şu an ismi nitelediği için sıfat görevinde tanınmak. Burası da fiil kök. O zaman bu sıfat fiil olmuş. Şuna bakalım. Sen benim hep görür gözüm, tutar elim oldun. Görür göz ve tutar el. Buralara dikkat ediyoruz. Ee, görür gözüm. Nasıl göz? Görür göz. Nasıl, nasıl el? Tutar el. Şimdi ne yaptık bunları? Görmekten görür, tutmaktan tutar yaptım. Normalde şunlara evet bu geniş zaman eki diyebilirsiniz. Ar, er, ır, ir, ur, ür haber kipi olan geniş zaman eki diyebilirim. Normalde diyebilirim ama bu cümleye göre diyebilir miyim? Arkasından isim gelmiş. Nasıl göz? Görür göz. Bu bir kere burada sıfat görevinde. Nasıl el? Tutar el. Burada da bu bir kere sıfat görevinde. O zaman ır, ir, ar, er ekini almış sözcükler cümlede sıfat görevinde kullanıldıysa bu ikisinin artık sıfat fiil olmaktan başka bir şansı olmaz. Buraya dikkat, çünkü normalde benim geniş zaman eki olarak kullandığım ekleri alan sözcükler asla sıfat olmaz. İşte her gün okula gelirim dedim mesela. Gelirim burada sıfat görevinde değil. Ee, buna çok dikkat ediyoruz çünkü buradan ayıracağız ve sorular da bana bunun üstünden gelecek. Hemen şuna bakalım. Akıl almaz bir kaza geçti başımızdan. Nasıl kazaymış? Akıl almaz kazaymış. Buradaki mazmez şurada gördüğümüz e, ekten olmuş oldu. Buna da sıfat fiil dedik. Evet. Ha, burada e, mame'yi olumsuzluğu anlatmış. Biz zaten anlatmıştık onu. Evet, şimdi sorumuza bakıyoruz. Sorumuza baktık. Ee, hangisinde mış mış ekinin bu iki görevinde örneklen sözcükler kullanılmıştır diyor. Yani bir duyulan geçmiş zaman bir de sıfat fiil ekinin olmasını istiyor. İkisinin bir arada olmasını istiyor. Şimdi C şıkkına bakıyoruz. Geçen yıl çok çalışmış, birikmiş borçlarını ödemek için. Şimdi iki tane Ee, çalışmış ve birikmiş. İki tane mışmış eki almış sözcüğümüz var. Ee, virgüle kadar olan kısma bakıyorum. Ee, geçen yıl çok çalışmış. Bu cümlenin yüklemi mi olmuş? Evet. Bir de e, işin ne zaman yapıldığını mı söylemiş? Evet. E, bir de ayrıyetten sıfat görevinde de değil. O zaman buradaki çalışmış benim çekimli fiilim oldu. Yani duyulan geçmiş zaman eki oldu. Çünkü sıfat görevinde değil. Şimdi birikmiş borç. Nasıl borç? Birikmiş borç. Sıfat mı? Evet. Birikmek fiil mi? Evet. O zaman bu bir benim için sıfat fiili oldu. Cevabım da Ceyhan oldu. Şimdi demiş ki sıfat fiil ad tamlamasının tamlayanını nitelemiştir diyor. Ee, hemen gözümüz korkmasın. Şöyle bir şey yapıyorum. Tamlayan, tamlanan. Bu birinci ögeydi, değil mi? Hatırlayalım. Bu ikinci ögeydi. Tamlayan, tamlanan diyor ki sıfat fiil tamlayanı nitelemiş olacak. Yani şu tamlayanının önünde bir tane sıfat fiil olsun istiyor. Bunu istiyor benden. Hemen korkmayın, gözünüz korkmasın. Ee, yine C şıkkına bakıyorum. Oyun oynayan çocukların neşeli sesleri demiş. Şöyle yapalım. Çocukların sesleri. Burası belirtili isim tamlaması olmuş. In, in tamlayan ekini almış. I, i e, tamlanan ekini almış. Hangi çocuklarmış bunlar? Oyun oynayan çocuklarmış. Burada ne var? An, en sıfat fiil eki. O zaman tamlayan bulmuştum. Tamlanan bulmuştum. Tamlayanın önünde bir de ne buldum? Sıfat fiil buldum. Bunu istiyordu benden. Evet, geçtik. Ha, zarf fiile geçmiş. Zarf fiile geç. Ee, biz devam ediyoruz zarf fiilden. Diğer isimlerine dikkat ediyoruz çünkü yine burada gıcıklık olsun diye diğer isimlerini de bolca kullanıyorlar. Bağ fiil ve ulaç. Özellikle ulaç ismini e, sorular çok zor e, kullanıyor. Çünkü e, zor hatırlanan bir şey. Bir de e, bağlaçla karıştırabileceğiniz bir şey. Bağlaç başka bir şey. Ulaç zarf fiil, tamam? Bunların ikisi asla aynı şey değil. E, bağlaç ve e, işte ama ya da bunlar bağlaçlarımız. Bunlar apayrı şeyler. Ulaç zarf fiil demek. E, biri ek, biri sözcük. O yüzden e, burayı şey yapmıyoruz. Karıştırmıyoruz asla. Şimdi zarf fiil eklerimize bakalım. Bunların da yine kesinlikle önce şöyle yapalım hatta. Fiil kök olacak.
Artı yapalım şöyle. Bu ekler gelecek üstlerine. Bakalım şimdi eklerimiz nelermiş? Ip, ip, arak, erek, ınca, ince. Heh, geldik ken ekine. Bakın bütün eklerin e, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil, bütün eklerin e, diğer halleri var. Ama zarf fiil eki olan ken'in asla başka bir e, hali yok. Kan olamaz, kın olamaz, kin olamaz. Sadece ken. Tamam, bunu unutmayın. Bu değişmiyor hiç. Hep ken şeklinde ekleniyor. Dıkça dikçe olabilir. Madan meden olabilir. Ermez şeklinde ikili, e, ikileme şeklinde eklenebilir. Maksızın meksizin, dığında diğinde, alı eli, dığından diğinden, A A veya E E şeklinde eklenebilir. E, buraya yazmamış. Şunu da ekleyelim. Casına. Değil mi? Yazmış. Evet, göremiyorum şu an. Casına veya cesine şeklinde de. İşte seni ölürcesine seviyorum dediğimizde şu eki de ekleyelim buraya. Şimdi heh, zarf fiillerimiz e, aynı zamanda cümlede yine zarf görevinde kullanılmış olacaklar. Zarf nasıl oluyordu? Fiili niteliyordu değil mi? Veya e, bir sıfat tamlamasını veya e, başka bir fiilimsiyi niteliyordu. Ya da başka bir zarfı niteliyordu zarflar. Ama en büyük şeyimiz fiili nitelemesiydi. E, nasıl sıfat fiiller cümlede sıfat görevinde kullanılıyorsa, e, zarf fiiller de cümlede zarf görevinde kullanılmak zorundalar. E, ekleri biraz uzun, haklısınız, e, ama daha belirgin ekler diğerlerine göre, daha farklı ekler. Oradan dikkatinizi çekebilir cümle içinde. E, bakalım örneklerimize. Zil çalınca kantine indik demiş. Şimdi iki e, yükleme bakalım önce. İki tane fiil köklü sözcüğümüz var. İnmek ve çalmak. Fiilimsi ararken hep böyle yapın. Önce fiil köklü sözcükler bulun. Ondan sonra üstündeki eklere bakın. Haber kipi almışsa veya dilek kipi almışsa şuradaki dı di gibi burayı hemen eleyin. Çünkü fiilimsi arıyorum. Burada görülen geçmiş zaman eki almış indik. Bu çekimli fiil oldu. O yüzden bununla işim yok. Şimdi diğer fiil köküne bakıyorum. Çalmak. Üstünde ne var? Ince ince. Bu ne ekiydi? Zarf fiil ekiydi. Bitti. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gene buna bakalım. Beklerken kitap okudum. Beklemek fiil kök ve okumak fiil kök. Bakıyorum okumak kökünün üstüne. Dı di görülen geçmiş zaman. Yani bir çekimli fiil. Eledim hemen bunu. Ne dedik? Ken, sadece ken şeklindedir dedik. Zaten başka hali yoktur dedik. Zarf fiil.
Aynı şekilde siz karar vermemelisiniz diyor. Malı meli gereklilik kipinde çekimlenmiş. Yani bir çekimli fiil burası. Sormadan, sormak fiil kökünün üstüne madan meden eki gelmiş. Zarf fiil. Az önce ikileme halinde gelebilir dedik. İner inmez kucaklaştık diyor. Kucaklaşmak fiil ama dı haber kipi, yani bir çekimli fiil. Buradaki ermez zarf fiil ekim. Çalıştıkçadaki dıkça dikçe, e, düşünmeksizindeki maksızın, olduğundan, dığından, diğinden buradaki ek. Aynı şekilde geldiğinde. Sen gideli her şey aynı. Gitmek kökünün üstüne eli alı eki gelmiş. Zarf fiil eki. Verip, ıp, ip, gelirken, ken eki, bilerek, arak erek, düşe kalka, e ve a ekini yine arka arkaya almış bir zarf fiil örneği olmuş. Tamam. Buraya dikkat ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey yazalım. Şöyle bir cümle yazalım. Buraya bir dikkat edelim. Kalemim varken senden istemişim. Dedim. Şimdi varken kelimesine dikkat ediyorum. Ee, var kökünün üstüne ken gelmiş. Çoğunuz burada ken ekini gördünüz ve atladınız. Buna zarf fiil dediniz diyeceksiniz ya da sınavda. Ama varken sözcüğü bir zarf fiil veya bir fiilimsi değil. Çünkü buradaki var kökü isim kök, fiil kök değil. Tamam, buraya dikkat ediyorsunuz. Gördüğünüz her ken ekine zarf fiil diye atlamıyorsunuz. Çünkü bu e, bütün fiilimsi eklerinin fiil kökü eklenmesi lazım. Ama burada var sözcüğü mevcut anlamında kullanılmış. Biliyorsunuz iki tane anlam var. Bir yere gitmek, bir de mevcut anlamı. E, burada mevcut anlamında kullanılmış. O yüzden isim kök kabul ettim. O yüzden de fiilimsi kabul edemem. Bu örneğe dikkat ediyorsunuz. Güzel. Şah. Soru varsa sonra bakalım. Tamam, bir tane çözelim. Sanırım altı tane soru varmış. Evet, bir tanesini çözüyorum. Geri kalan beş tanesi sizin. Hangilerinde ulaç kullanılmıştır diyor. Hadi bakalım arayalım. Dalgaların kıyıya dövüşünü izledi. Dövüş ve izlemek. Dövmek fiilinin üstüne üş eki gelmiş. Bu neydi? İsim fiili değil mi burası?
Evet, buradaki d, d çekimli fiil yaptı. Caddenin karşısındaki fırından ekmek alıp geldi. Almak ve gelmek. İki tane fiil köküm var. Ip, ip, zarf fiil eki. Evet. Geldi, d, di çekimli fiil oldu. Buraya geçtim. Su yüzüne vurur vurmaz gözleri açıldı, bilinci yerine geldi. Vurmak, açılmak ve gelmek. Üç tane fiil köküm var. Şuna bakıyorum. Ermez, ermaz şeklinde zarf fiil ekim vardı. Burada buldum. Buradaki dığlar, di'ler görülen geçmiş zaman. Yani çekimli fiil oldu. O zaman şuradaki ıp, buradaki de ermaz eki zarf fiil ekim oldu. Cevabım iki ve üç olmuş oldu. Diğer beş soru, hatta bakıyorum şu an, konu tamamlama testi var. Orası herkesin ödevi ona göre. Evet.